Merhaba arkadaşlar, ben Soner Hocanız. altmış derste T Y T Matematik Kampı'nın geldik on sekizinci dersine arkadaşlar ve bu dersimize beraber ne yapıyoruz? Çarpanlara ayırma yapıyoruz. Hatta bu ders bir ders değil, üç ya da dört ders sürecek, belki de daha fazla. Çünkü toplam altmış iki tane soru hazırladım sizler için. En ince ayrıntısına kadar, tekrar söylüyorum, en ince ayrıntısına kadar bir çarpanlara ayırma göreceksiniz. Çok uç noktalara değineceğiz. Yani harbiden ya bu soruların çözümleri bu şekilde miydi dediğiniz sorular göreceğiz. Ya ben bu soru modelini hiç görmediğim dediğiniz sorular göreceğiz. Hani bazen tekli soru çözümler paylaşıyoruz ya, bazıları kolay, bazıları orta, bazıları zor. Zor tekli soru çözümleri içerisinde bulunduran bir çarpanlara ayırma yapacağız. Toplam altmış iki soruyla. Şimdi ben bunu kaça böleceğimi kestiremedim açıkçası. Hani başlık başlık ayırırım diye düşünüyorum. İlk başta ilk ders videomuzda iki kare farkının sonuna kadar geliriz diye düşünüyorum. Daha sonra da tam kare, tam küp ve daha sonraki kısım olarak bir dört ders diye paylaşırım herhalde. Bilginiz olsun. İlk dersimizde çarpanlara ayırmaya ne yapıyoruz arkadaşlar? Başlıyoruz. Hadi bakalım konu anlatımına geçelim. Biraz önce söylediğim gibi arkadaşlar, en ince ayrıntısına kadar çözeceğimiz toplam dokuz sayfada ben çarpanlara ayırmayı işleyeceğim. Bakın sayfalar akıp akıp duruyor. Bitmek bilmedi. Bakın ta nerelere kadar gelmişim. Terim ekleme çıkarmalar anlatacağım. X küp artı iki x kare eksi on altının çarpanlara ayrılmış halini anlatacağım gibi böyle tekli soru çözümlerinde karşınıza gelen sert soruları da ne yapacağız? Dersimizin içerisinde paylaşacağız. Şimdiki planım ilk dersimizi iki kare farkının sonuna kadar götürmek. Yani ilk dersimiz iki kare farkının sonuna kadar olacak. Hadi bakalım ilk ile başlıyoruz. Önce çıtır çıtır gruplandırarak çarpanları ayırma ve ortak çarpan parantezini almayla başlayalım. Şimdi ortak çarpan parantezini alma ne demek? Terimlerde eğer ortak terim, e, çarpan varsa biz ne yaparız? Ortak parantez alırız. Bakın A ikisinde de iki terimde de A çarpanı var. O zaman biz A parantezini aldığımızda x artı y şeklinde ne yapabiliriz? Bu şekilde ifade edebiliriz. Bakın burada x eksi y var. Burada da y eksi x var. Ben önceki derslerimde bunlardan size söylemiştim. Bunlardan bahsetmiştim. X eksi y, y eksi x. Bunlar birbirinin çakması. Yani zıt işaretlisi. Ben bunları x eksi y parantezini ne yapabilirim? Alabilirim. Şimdi ikisinde de x eksi y olduğunu farz edelim ya da şöyle yapalım. Bunu x eksi y yapmak için bunun eksisini öne alalım. Böylece ne diyelim? M eksi n diyelim. Bakın m eksi n çarpı x eksi y diye ne yaptık? Ortak paranteze almış olduk. Şimdi üçüncüde de demişim ki a tane x eksi y'nin karesi artı b tane y eksi x'in karesi. Hocam bak burada da bunlar birbirinin zıttı. O zaman biz gel bunları eksi parantezine alalım diyemezsiniz. Çünkü şunu bilmemiz lazım arkadaşlar. Mesela x'in karesi ile eksi x'in karesi aslında nedir? Aynıdır. O zaman biz x eksi y'nin parantez karesi ile y eksi x'in parantez karesi birbirine eşittir diyebiliriz. Yani siz kafanıza estiği gibi biz bunu nerede yapmıştık hatırlayın mı? Geçmişe dönük mutlak değerde yapmıştık. X eksi y'nin karesi ile y eksi x'in birbirine karesi birbirine eşittir. Ama bak mesela x eksi y'nin kübü ile y eksi x'in kübü birbirine eşit değil arkadaşlar.
Y eksi x'in kübü birbirine eşit değil. Çünkü hani tek kuvvet olduğu için eksiği ne yapıyor? Dışarı atıyor. Yani siz diyemezsiniz ki x'in kübüyle eksi x'in kübü birbirine eşittir. Değil mi? O yüzden de ne yapamayacağız? X eksi y'nin kübü y eksi x'in kübüne eşittir diyemeyeceğiz. Ama burada bunu çok güzel söyleyebiliriz. O yüzden de ben şuradaki y eksi x'in parantez karesini aslında nasıl yazabilirim? X eksi y'nin parantez karesi gibi yazabilirim. Ve böylece gördüğünüz gibi ikisinde de ne var? X eksi y'nin karesi var. O zaman onun parantezini aldığınızda a artı b gibi ortak çarpan parantezini ne yapmış olduk? Almış olduk. Şimdi geldik ikiye, gruplandırarak çarpanları ayırma. Şimdi terimlere baktığınızda hepsinde aynı çarpan olmamış olabilir. Siz de dersiniz ki ya ben bunları belli bir gruplara ayırayım kendi içinde. Bunlar şu terimin parantezine alınsın. Bunlar şu terimin parantezine alınsın. Bir sonraki aşamada eğer ortak çarpan çıkacağını düşünüyorsanız o zaman siz gruplandırma yapabilirsiniz. Satranç oynar gibi bir sonraki hamleyi düşünmelisiniz yalnız. Şimdi mesela bana böyle bir ifade verdi mesela. Şimdi dikkatli baktığınızda hocam bak burada ve burada A var. O zaman ben bunları A parantezine alabilirim. O zaman A parantezinde x artı y geldi. Buradan x geldi. Buradan da y geldi. Şimdi şu ikisine baktığınızda da hocam bu ikisi de B parantezine alınır diyebilirsiniz. Doğru mu? İkisi de B parantezine alınabilir diyebilirsiniz. O zaman buradan da ne gelecek? Y artı x gelecek. A günün sonunda ne bulmuş olduk? İki grupta da x artı y çarpanını görmüş olduk. O zaman şimdi ben x artı y parantezinde, doğru mu? A artı B şeklinde ne yapabilirim? Gruplandırarak çarpanlara ayırma yapabilirim. Bakın x küp artı x kare artı x artı bir de aynısı. Şimdi hocam şimdi öğrenci mesela burada dörde üçe bir diye bir gruplandırma yapıyor. Gruplandırma yaparken genelde terim sayılarını eşit tutmaya çalışın. Yani gruplardaki terim sayıları eşit olsun. O zaman mesela şu ikisini bir araya getirelim. Şu ikisini bir araya getirelim ve şu ikisini aslında x kare parantezine alalım. X kare parantezini aldığınızda ne kaldı? Şimdi buradan x kareyi çıkartırsanız bir tane x kalacak. Buradaki x kareyi çıkartırsanız bir tane bir kalacak. O zaman bir tane x, bir tane de bir. Bakın ne yaptım? X artı bir dedim. X kare parantezinde x artı bir. E hocam burada da x artı bir var. Aa güzel. O zaman ikisinden de x artı bir geldiyse o zaman biz ne yapalım? X artı bir parantezinde diyelim ki x kare artı bir diye gruplandırarak çarpanlara ayırmış olalım. Şimdi bu iki temelden sonra iki kare farkı özdeşliğine geçelim. Şimdi geldik özdeşliklere. Özdeşliklerimizde neler var? İki kare farkı var. Tam kare var. Tam küp var. Doğru mu? Bir de iki küp farkı toplamı şeklinde ne yapabiliyoruz? Açılımlar yapabiliyoruz. İlki olan iki kare farkı özdeşliğiyle başlayalım bakalım. Şimdi iki kare farkını zaten bolca kullanıyoruz. Temel kavramlardan bu zamana aslında soruların içerisinde sürekli kullandık. Siz bunu ta sekizinci sınıftan beri biliyorsunuz. X kare eksi y kare ifadesini biz x eksi y ile x artı y'nin çarpımı şeklinde yazabiliriz. Bunda bir sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. Bu hepimizin üç aşağı beş yukarı bildiği bir şey. Peki biz ne zaman iki kare farkı yapıyoruz? Ben net söyleyeyim size. Eğer iki terimin arasındaki işaret eksi ise sen vallahi de billahi de tillahi de Sen onu iki kare farkıyla çarpanlara ayırabilirsin kardeşim. Aradaki işaret eksi ise iki kare farkı şeklinde çarpanlara kesin ama kesin ayrılır. yüzde yüz. Bak şimdi x kare eksi on altı. Hocam bu kimin karesi x kare? X'in. on altı kimin karesi? dördün. O zaman ben bunu x eksi dört, x artı dört diye çarpanlarına ayırabilirim. Bak bir altındakine geçelim. X üzeri dört eksi dokuz. X üzeri dört kimin karesi dediğinizde taktik olarak şöyle yapın. Kuvvetini ikiye bölün. Yani ne olsun? X kare olsun. dokuz da üçün karesi. O zaman ben bunu x kare eksi üç, x kare artı üç olarak ne yapabilirim? Yazabilirim. Anlaştık. Bir alttakine geçelim. X eksi dört. Hocam şimdi x bir şeyin karesi mi? Evet aslan. Kimin karesi? Kök x'in karesi. O zaman ben bunu kök x eksi iki, dört de ikinin karesi tabii. Kök x artı iki diye ne yapabilirim? Çarpanlara ayırabilirim. Gördüğünüz gibi aradaki işaret eksi olduğu sürece ben her türlü iki kare farkı yardımıyla çarpanları ne yapabiliyorum? Ayırabiliyorum. Mesela x üzeri bir bölü altı eksi y üzeri bir bölü altı. Hocam bu iki kare farkı olur mu? Olur evladım. Olur. Neden olur? Çünkü aradaki işaret eksi. Peki biz iki kare farkını nasıl çarpanlara ayırıyoruz? Bak şurada bir tüyo vereyim tekrardan. Kuvvetini ikiye bölüyoruz. O zaman sen buradaki bir bölü altıyı ne yapacaksın? ikiye böleceksin. Yani bir bölü on iki olacak. Eksi y üzeri bir bölü on iki ile ne yapacağız? Bunun aynısının x üzeri bir bölü on iki artı y üzeri bir bölü on iki ile çarpacağız. Ve böylece ne yapmış olduk? İki kare farkı yardımıyla çarpanlara ayırmış olduk. Peki hazır kökleri görmüşüz. O zaman köklüden de yüklenelim. Köklü çarpanlar ayırma içerisinde bolca gelen bir başlık aslında. Yani köklü sayılarla çarpanlar ayırma bolca bir arada soruluyor, bilginiz olsun. Mesela kök x neyin karesidir dediğinizde, şimdi kökün derecesini siz büyüttüğünüz zaman, derecesi şurada yazan sayıydı. Onu büyüttüğünüz zaman aslında sayımız ne oluyordu? Küçülüyordu. Peki bu neyin karesi derseniz dördüncü dereceden kök x'in karesidir. Eksi dört. Tabii on altıda dördün karesi. Dördüncü dereceden kök x artı dört diye ben ne yaparım? Çarpanlarına ayırırım. Bir alttakini de ne yapalım o zaman? Küp kök x eksi biri üç, iki katı alan altı diyelim. altıncı dereceden kök x eksi bir ile altıncı dereceden kök x artı bir şeklinde çarpanları ayırabiliriz arkadaşlar. Anlaştık. Şimdi geldik x üzeri on altı eksi bire. Hocam sen ne demiştin? Aradaki işaret eksi olduğu sürece her türlü iki kare farkı ayırabiliriz. O zaman on altıyı ikiye bölüyoruz. X üzeri sekiz artı bir, x üzeri sekiz eksi bir. Peki x üzeri sekiz eksi biri de yine ayırabilirim. Onu da derim ki x üzeri dört artı bir, x üzeri dört eksi bir. Bak x üzeri dört eksi biri de x kare artı bir, x eksi bir diye ayırırım. X kare eksi biri de x artı bir, x eksi bir diye ayırabilirim. Hatta utanmayıp x eksi biri de kök x artı bir, kök x eksi bir diye, hatta kök x eksi bir de tekrardan aradaki işaret eksi olduğu sürece ben bunu sonsuza kadar götürebilirim. Ama çok abartmayalım. Şurayı silelim, tamam mı? Biz bize Lazım olacak kadar bırakalım ama yapabilirsiniz. Tamam mı? Şimdi buraya da x eksi bir yazalım. Burada keselim. Bu şekilde ne yapabiliyoruz? Çarpanlarına ayırabiliyoruz. Peki ne anlatmak istiyorsun hocam bu sonuncuda? Bak şimdi. Şurada toplu olan bir şeyi bu şekilde dağıtabiliriz. İki kare farkıyla. Peki bu şekilde dağınık olan bir şeyi tabii kuvvetleri bakın eğer ki bunu saymayayım, şuradan başlayayım. Bakın bir, iki, dört, sekiz diye böyle iki katı, iki katı, iki katı, iki katı gidiyorsa bunlar birleşecek anlamı taşır. O zaman ne yaparım? Giderim en küçüğünün eşleniği olan ifadeyle çarparak bunları birleştiririm. Birleştirince de x kare eksi bir, x üzeri dört eksi bir, x üzeri sekiz eksi bir ve x üzeri on altı eksi bir diye tekrardan başladığım noktaya geri dönerim. Yani biz toplu olan bir şeyi dağıtabildiğimiz gibi dağınık gördüğümüz bir şeyi de toplayabiliyoruz. Peki dağınıklar ne, nasıl olacaklar? Şuradaki kuvvetler, dikkatli bakın, şuradaki kuvvetler hep iki katına çıkmışsa bir, iki, dört, sekiz diye. O zaman biz ne yapabiliyoruz arkadaşlar? Bu şekilde bir araya getirebiliyoruz. Hadi bakalım şimdi bu anlattıklarımın üzerine örnekler yapalım bakalım. Önce şimdi gruplandırma, e, öz, çarpanlara ayırma şeklindekilere bakalım. Şimdi mesela demiş ki x a olmamak şartıyla böyle bir ifade vermiş. Allah'ım bu ne? Bir karışık geldi bana. Şimdi bak nasıl tüyo alalım? Şimdi zaten bu gruplandırmada yani çok şanssız olmalısınız ki doğru gruplandırmayın. Tamam mı? Şimdi burada bir gruplandırma yapacaksak mesela bununla bunu da olur. Bakın bunu da olur, bunu da olur. Bu üç taneden iki tanesi tutuyor, bir tanesi tutmuyor sadece. Gidip de onu tutmayanı bulmayalım. O yüzden bana şu çok cazip geldi. Mesela bak ikisinde de üç var ya. Şunları beraber alalım. Mesela şunları da hocam B parantezine alabilirsin diyelim. Peki bakalım. Şimdi sarıları bakalım parantez alırken ne parantezine alalım? üç x parantezine alalım. üç x parantezinde ilkinde x geldi. Şimdi buradan üç x çıkarınca ne kaldı oradan? Eksi a kaldı. Tamam, burayı hallettik. Şimdi sıra geldi buraya. İkisinde de b var mı? Var. Bak b'yi koydum. Şimdi bekliyorum. B'yi koyduktan sonra buradan bir x gelecek. Bir de e, ne gelecek? Eksi a gelecek. Tamam. Buradakine benzedi. Neden bekledin hocam? Çünkü eğer ki burası a eksi x gibi gözükseydi ben buraya eksi parantezini alıp benzetecektim. Ama aynısı olduğu için direkt ben b parantezinde x eksi a derim. Bakın üst tarafta ikisi de x eksi a barındırıyor. O zaman bunu şimdi gruplandırma yöntemiyle x eksi a parantezini aldığımda üç x artı b diye yazabilirim. Üst taraf bu şekilde. Alt tarafa geldiğimde de bir x eksi a var. Bak bunlar birbirini götürür mü? Götürür. Sadeleştiririz. O zaman en sade hali üç x artı b gelir. Şurada da bak bir ifade kullanmışım. X a olamaz demişim. Yani paydayı sıfır yapmıyor. O zaman gönül rahatlığıyla bunları da ne yapabilirsiniz? Sadeleştirebilirsiniz. Şimdi geldik ikiye. ikide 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 ne yapalım ikide? Hocam ikisinde de A var. İkisinde de B var. E tamam hocam. O zaman sen bunları A B parantezine alabilirsin. Şimdi A B parantezine aldığında bir tane A gitti. Bir tane de B gitti. O zaman iki tane A'nın bir tanesi gidince bir tane kaldı. O zaman burayı hallettik. Eksi dedik. Bir tane A götürdük. Bir tane de B götürdük. Oradan da eksi iki B geldi. Bölü.
Allah Allah. Şimdi ben tam kare bilmiyorum. O zaman tam kare bilmiyorsam şu anki bilgime göre burada bir iki kare farkı uygulayabilirim. Bak şurası bir şeyin karesi eksi bir şeyin karesi. Şimdi iki kare farkını nasıl yapıyoruz? Bir topluyoruz, bir çıkartıyoruz, sonra bunları çarpıyoruz. O zaman ben konuşa konuşa söylemem lazım. Bir toplayayım. A eksi B eksi B. Bir de çıkartayım. A eksi B eksi eksi B'den artı B yap. O zaman bu böyle geldi. Bakın burası A eksi iki B'dir. O zaman şuradaki A eksi iki B ile şuradaki A eksi iki B birbirini götürür. Şimdi şuradaki B'ler birbirini götürdü. Burada bir A kaldı. Buradaki A ile de buradaki A gider. Şurada bir tane garibim B kalır diyebiliriz. Bu da ikinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Şimdi geldik üçe. üçte nasıl paranteze alsak da bir bu ifadeyi düzenlesek diye düşündüğünüzde bak mesela şu ikisi pek mantıklı değil. Çünkü alınacak bir tarafı yok. Ama mesela bak şu ikisini mesela iki üzeri n parantezine alabilirim. O zaman bir artı burası iki üzeri n oldu. Şimdi o zaman onu yaptıysan gel sen bunu da mesela beş üzeri n parantezine al. Burayı da beş üzeri n parantezinde bir artı. Şimdi bunun içindeki beş üzeri n'i çıkartırsanız ne kalacaktır? iki üzeri n kalacaktır. Bölü alt tarafta iki üzeri n artı beş üzeri n. Şimdi bir artı iki üzeri n ikisinde de varsa o zaman ben artık gruplandırma yöntemiyle çarpanlara ayırabilirim. Buradan iki üzeri n gelecek. Artı buradan da beş üzeri n gelecek. Tamam. E, alt tarafta da iki üzeri n artı beş üzeri n var. Bunlar birbirini götürürse benim elimde ne kalır arkadaşlar? bir artı iki üzeri n kalır diyebiliriz. Bu da ifademizin en sade hali olmuş olur. Bu da üçüncü örneğimizin çözümüydü. Şimdi geldik dörde ve artık iki kare farkındayız. Bundan öncekilerde özdeşliklerde işte parantez alma ve gruplandırarak çarpanlara ayırma yapmıştık. Şimdi bu tip sorularla beraber, dördüncü soruyla beraber iki kare farklı sorularına biraz akıl yürütelim. Ama şöyle söyleyeyim size, bundan önceki ifadeleri kapsaya kapsaya gideceğiz. Yani ortak parantez alma, gruplandırma bundan sonrakilerin hepsinin içerisinde olabilir. İşte tam kare çözerken iki kare farkı olabilir. İki küp farkı toplamının ya da tam küpü çözerken de bundan öncekiler olabilir. Şimdi çok uzatmayayım, dörde geçelim isterseniz. Şimdi çıtır çerez bir soru aslında bu. Şimdi neden? Çünkü a kare eksi b kare kaçmış? yirmi üç. yirmi üç nasıl bir sayı? Güzel bir sayı, hoş bir sayı ama aynı zamanda asal bir sayı. Ya hocam sol tarafta iki kare farkıysa ben bu sol tarafı a eksi b, a artı b diye çarpanlarına ayırırım. Ve burası yirmi üç yapar. O zaman burasından bir tanesi bir, bir tanesi yirmi üçtür. Belki de eksi de olabilir ama burada tanım kümesine bakalım. Tanım kümesi ne diyor? Pozitif olacaklar diyor. Doğal sayı olduklarına göre. O zaman küçük olanı bir, büyük olanı yirmi üç seçelim. Böylece farkları bir, toplamları yirmi üç ise ki bunları hızlıca ben size nasıl bulunacağını söylemiştim. Toplayıp ikiye bölerseniz büyük olanı bulursunuz. Farklarını alıp ikiye bölerseniz de küçük olanı bulursunuz demiştim. İlkokul öğretmeni böyle anlatmıştı. Peki ne soruyor bize? A kare artı B kareyi. Yani ne yapıyor? on ikinin karesi artı on bir, yüz kırk dört artı on birden bizim cevabımız ne gelir? yüz elli beş gelir diyebiliriz. Bu da dördüncü sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik beşinci sorumuza.
Beşinci sorumuzda böyle bir ifade vermiş ve x nedir demiş. Şimdi bakın kökün derecelerine bakın, dört dört ikisi de aynı. Bunlar birbirine eşleniyor hocam. Eşlenik ifadeler neydi? Aralarındaki işaret artı eksi. Kök sayılarda ben ne demiştim? Eşlenik ifadeler çarpılmak için vardır demiştim. Bak burada da ben o zaman bunları bir güzel çarpayım. Zaten bu ikisi bence iki kare farkıdır. Yani birincinin karesi eksi ikincinin karesi şeklinde açılır. Ki bunun da karesi nedir arkadaşlar? Kök x eksi birdir. Yani buradan kök x eksi bir geldi. Çarpı bir sonraki de nedir arkadaşlar? Kök x artı birdir. yedi ise e burası da iki kare farkıdır hocam. Bir eksi farkı bir de toplamların çarpısı, bu bariz bariz iki kare farkı. Birincinin karesi ne yapar? X yapar. Eksi ikincinin karesi de eksi bir, yedi ise x de buradan kaçtır canım benim? sekizdir diyebiliriz. Bu da beşinci sorumuzun çözümüydü. Bak şimdi geldik altıya. altıda iki kare farkını anlatırken bahsetmiştim. Bakın buradaki kuvvetler iki katı iki katı iki katı diye ilerliyor böyle. Büyüyerek gidiyor. Aa, hocam burada bir iki kare farkı var. Peki ne yapacağız? En küçüğünün eşleniğiyle çarpmamız lazım. Ama yok. Yani bunun yanında bir tane bir şey olsa, yani üç üzeri iki eksi bir olsa, bunun eşleniği diyelim hadi ona biz. üç üzeri iki eksi bir olsa güzel olur. E o zaman biz de iki tarafı üç üzeri iki eksi bir ile çarpalım. O zaman üç üzeri iki eksi bir tane a eşittir. Buraya ben üç üzeri iki eksi bir yazdım. Yani ben onu buraya yazacağım şimdi. üç üzeri iki eksi bir. üç üzeri iki artı bir. Sonra burada bir üç üzeri dört artı bir var. Sonra burada bir üç üzeri sekiz artı bir var. Sonra burada bir tane üç üzeri on altı artı bir var. Bak şimdi hocam. Bu ikisini bir araya getirdin. üç üzeri dört eksi bir yaptı. İki kare farkı. Değil mi? İki katına çıkaracağız kuvveti. Peki bununla da bunu çarpınca burası üç üzeri sekiz eksi bir. Peki hocam bununla da bunu çarpıyoruz. Biz giderek büyütüyoruz. Burası üç üzeri on altı eksi bir. Bununla da çarpınca sonuç olarak ne gelecek o taraf? üç üzeri otuz iki eksi bir gelecek. Sol taraf ne geldi? dokuz eksi bir sekiz. sekiz tane A geldi. Peki bu vatandaş ne soruyor bize? üç üzeri otuz iki nacizden değeri. Zaten sorunun gideceği yer belli. O zaman eksi biri buraya atarsan canım benim. üç üzeri otuz iki ne yapar? sekiz A artı bir yapar diyebiliriz. Bu da altıncı sorumuzun çözümüydü. Siz benimle beraber soruları çözün, durdurun. Eğer biliyorum ben derseniz e, soruları önceden siz çözün, sonra benimle çözün. Yapamadıysanız da tekrar da benimle izlersiniz. Bilginiz olsun. Geldik yediye. X eksi y'yi vermiş. Kök x artı kök y'yi vermiş. Birbirlerine eşit demiş. Bir de beş demiş. Şimdi geçen bir öğrenci bununla ilgili bir tanesi sordu. Hatta o onu sordu. Bunun çok aynısıydı. Yani o küplüsünü yazmış soruyu yazan. Ben burada bunu yazdım. Ee, şimdi buna göre toplamları nedir demiş x ile y'nin. Şimdi benim aklıma şu geldi. Bak baktığınız zaman ifadeye şurası. Aradaki işaret eksi ise iki kare farkı olabilir hocam.
Şimdi x'te kök x'in karesi, y'de kök y'nin karesi ya, bak o zaman güzel gelir. Yani x eksi y ifadesi kök x eksi kök y ile kök x artı kök y'nin çarpımıdır. Bak bunu böyle yazabildik. Peki hocam x eksi y kaç? beş. Burası kaç? E bu da beş. O zaman burası kaç olacak canım benim? bir olacak. Şimdi beşi kimle çarparsam beş yapar? bir. O zaman ne oldu? Kök x eksi kök y'si bir oldu. Kök x artı kök y'si de kaç geldi? beş geldi diyebiliriz. O zaman toplayıp ikiye bölersek ne olacak? Büyük olanı yani kök x'i üç bulacağız. Kök y'yi de kaç bulduk? iki. Buradan x'imiz dokuz, y'miz de kaç gelir? dört gelir. Ne soruyor vatandaş? Soner Hoca'nın uğurlu sayısını soruyor diyebiliriz. dokuz artı dört kaç yaptı? on üç yaptı. Bu da yedinci sorumuzun çözümüydü. Şimdi geldik sekize. A B C birer tam sayı. A eksi B, B eksi C dörde eşit. Şimdi A kare artı C kare eksi iki B kareyi sormuş. Bak şimdi bu iki B kare beni rahatsız etti. Orada keşke iki B kare demeseydi. B kare deseydi, eksi B kare deseydi ben bunu kullanırdım. A kare eksi B kareden kullanırdım. Ya da C kare eksi B kare ile kullanırdım. Abo. O zaman bunu ben ikisiyle de kullanabiliyorum. O zaman bunu parçalayalım. Yani bir A kare eksi B kare diyelim. Bir tanesini bununla kullanalım. Bir de C kare eksi B kare diyelim. Bir tanesini de bununla kullanalım. Bak oldu o zaman şimdi bak. Bir bu bir de bu. E hocam bu A eksi B A artı B demek. Bu da C eksi B C artı B demek. Şimdi boşlukları dolduralım. Peki A eksi B kaçtı? dört. Burası dört. O zaman dört parantezinde A artı B yaptı. Şimdi C eksi B. B eksi C'yi biliyorum. Bu bunun çakması. O zaman ben bunun yerine eksi dört diyebilirim. Yani eksi dört parantezinde C artı B diyebilirim. Şimdi ifadeyi buraya kadar getirdim. Hiç durmuyorum, devam ediyorum. Hemen diyorum ki kardeşim dört A artı dört B. Şimdi eksiyi dağıtırsan eksi dört C eksi dört B yapar. Peki hocam bunlar birbirini götürdü mü? Güle güle götürdü. O zaman ne oldu? dört parantezinde A eksi C oldu. Şimdi, şimdi kaldık burada. Ne yapacağız? Hemen yukarı çıkacağız. Yukarıda bir şeyler var mı? Ekmek yiyebilir miyiz? Onun derdindeyim. Daha biz hiç burayı kullanmadık zaten. Yani sadece A eksi B, B eksi C'yi kullandık. Şimdi bak A eksi B, bir yazalım onu bir. A eksi B kaçmış? dört. Peki B eksi C kaçmış? O da dört. Hop toplam bir çektim. Bunlar aradan sıyrıldı. Ve ne oldu ki sana A eksi C sekiz. O zaman buraya sekiz diyebilirsin. O zaman dört kere de sekiz kaçtır? otuz ikidir. Bu da sekizinci sorumuzun çözümü oldu. Tamam. Peki T O'yu nereden aldık? Tekrar söylüyorum. Oradaki iki b kare eksi iki b kare ifadesini ayırabileceğimiz aklımıza geldi. Oradan da sorunun çözümüne gittik. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi geldik dokuza.
Yine bir köklü var. En sevdiğiniz. İşin içine köklü varsa biraz sıkıntı. Şimdi köklüde nasıl arkadaşlar? Kökün derecesi büyüdükçe aslında sayımız küçülüyor. Yani baktığınızda küp kök iki, altıncı dereceden kök iki, on ikinci dereceden kök iki diye kıyas yaparsanız mesela bu arkadaş bunun karesi değildir. Tam tersidir. Soldaki, yani şöyle yapalım. Mesela buna a dersek bu ifade a kare gelir. Bu ifade a üzeri dört gelir diye düşünebiliriz. Bak şöyle yapalım. Yani ben diyorum ya eşlenik ifadeler çarpılmak için vardır. Giderim mesela ikisini burayı ve burayı bununla çarparım. Neden? Çünkü bak burada birbirine eşleniyor olacak bu ikisi. Öyle de düşünebilirim. Ya da alttaki ifadeyi iki kare farkı yardımıyla çarpanlara ayırabilirim. Şimdi alttaki ifade ne olur? altıncı dereceden kök iki eksi bir ile altıncı dereceden kök iki artı bir olur. Hop süper, bunlar birbirini götürdü. O zaman kaldı mı sende on ikinci dereceden kök? Aa, kalem yazmıyor. on ikinci dereceden kök iki artı bir bölü ne kaldı? altıncı dereceden değil mi? Şu kaldı alt tarafta. altıncı dereceden kök iki eksi bir. E hocam bu da iki kare farkı. O da bir artı bir eksi diye açılır. on ikinci dereceden kök iki artı bir. on ikinci dereceden kök iki eksi bir diye. Üst tarafta da ne var? Artılı hali var. O zaman hocam şunlar birbirini götürdü. Ne kaldı? Bu kaldı. E, vatandaş zaten oraya ne demiş? A demiş. O zaman bizim sorumuzun cevabı ne geldi? bir bölü A geldi diyebiliriz. Ha dediğim gibi biraz önce dediğim gibi direkt ikisini şurada çarparak da hem payı hem paydayı A ile çarparak da ne yapabilirsiniz? Soruyu devam ettirebilirsiniz. Geldik onuncu sorumuza. Şimdi onuncu sorumuza diyor ki A B C birer pozitif tam sayı. Üçünün toplamı on üç. A bölü C eşittir C bölü B demiş. Ve böyle bir ifade vermiş. Bu işin sonucu nedir diye sormuş. Şimdi değişik. Değil mi? Bak size bu soruda bir şey öğretmeye çalışıyorum. O yüzden bu soruyu yazdım şimdi. Bak dikkatli bakın. Yani hocam burada iki kare fark yok gibi düşünebilirsiniz ama bak bu şöyle düşünün. Bak üstteki ifade şu parantezlerin içleri aynı gibi ama sadece bak. Şunlar ikisinde de var. Yani şey gibi. Mesela buraya x desem x artı kök c ile x eksi kök c'nin çarpımı. Hocam o zaman bu bariz bariz iki kare farkı diyebilirsiniz. Oturup da dokuz tane çarpma yapmak zorunda değilsiniz. Yani birincinin karesi yani kök a artı kök b'nin karesi eksi kök c'nin karesi de ifade edilir. Peki burada parantez karesi açarsak o kadar parantez karesi bence biliyoruzdur. Birincinin karesi artı ikisinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eksi c. Kök c'nin karesi de c yaptı. Tamam? Çünkü hepsi pozitif olduğu için orası mutlaklıkla çıkmasına gerek yok. Direkt çıktı. Peki şurada bir şey vermiş hocam. Şimdi şu verdiğinde içler dışlar yapsak A çarpı B içinde C kare diyebilir misin? Dersin. O zaman burası ne oldu? C kare oldu. Yani buradaki B kare değil B olacak.
A artı iki tane C artı B eksi C'den bizim ifademiz ne oldu? Yine A artı B artı C oldu. Yani cevabımız ne geldi arkadaşlar? Yine on üç geldi. Sonucun uğurlu sayısı geldi diyebiliriz. Arka arkaya iki tane koymuş olabilirim. Peki bakalım. Geldik on bire. Buna benzer bir şeyi ben Reels'lerde, Shorts'larda paylaşmıştım. Bilginiz olsun, nasıl kullanıldığına dair, nasıl hatırlanmasına gerektiğine dair. Burada da ona örnek bir tane sorumuz var. Asıl geliş yeri ne burası arkadaşlar? İki kare farkı geliş yeri burası. Şimdi yüz seksen bir çarpı yüz seksen beş artı dördün köklü ifadesini sormuş bana. Bu tip bak mesela böyle ifadelerde tam ortasına bakın. Bunun tam ortası yüz seksen bir ile yüz seksen beşin ortası bir ile beşin ortası gibi düşünürseniz topla ikiye böl yüz seksen üç. Değil mi? Aynen. O zaman ben yüz seksen bir yerine şöyle bir şey yazabilirim. yüz seksen üç eksi iki, yüz seksen beş yerine de yüz seksen üç artı iki yazabilirim. Peki burası ne yapar? yüz seksen üçün karesi eksi ikinin karesinden dört yapar. E peki hocam burada da bir dördüm var. dördü de ekledik. Sonra köklü halini yazarsak bunlar birbirini götürdüğünde yüz seksen üçün karesi o da kökten yüz seksen üç olarak çıkar diyebiliriz. Bu da on birinci sorumuzun çözümü oldu. Anlaştık. Şimdi geldik bir tane de sert soruya. Bu on ikinci sorumuz biraz sert arkadaşlar. Bilginiz olsun ve bununla da beraber ilk dersimizi tamamlıyoruz. Anladığım o benim. Şimdi bu soruyla ilk dersimizi tamamlayıp sonra ne yapacağız? Tam bir ders boyunca tam kare yapacağız. O ders biraz daha uzun sürecek. Şimdi ifadesinin en sade halini bulunuz demiş. Şimdi hocam ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Biraz pis bir soru. Bak şimdi. Şimdi burada kök beş artı kök iki var. Burada da kök beş eksi kök iki var. Peki bu ikisinin çarpımı eşlenik ya bunlar birbirinin. Ben bunları çarparsam ne olur canım benim? Dikkatli bakalım. Bunları çarparsam kaç gelir? beş eksi ikiden üç gelir diyebilir miyiz? Deriz. Bak o da burada mı? Burada. O zaman buradaki üçün yerine ben bunu yazabilirim. Yani üst taraf nasıl oldu? Kök beş eksi kök iki artı üç yerine de kök beş eksi kök iki ile kök beş artı kök ikinin çarpımını yazdım. Peki hocam şimdi üst tarafta dikkatli baktığında kök beş eksi kök iki ikisinde de var mı? Var. O zaman bu gruplandırma, bunun önünde katsayı olarak bir var. O zaman ben üst tarafı kök beş eksi kök iki parantezinde nasıl yazacağım? Kök beş artı kök iki artı bir olarak yazdım. Bu da üst taraf. Şimdi sıra geldi alt tarafa demeden önce birazcık sola kaydırayım. Böyle oldu. Alt tarafta da zaten ne vardı? Kök beş artı kök iki artı bir. Hadi şunu copy paste yapalım. Şuradan copy paste yapalım. Şunu şuraya alalım. Yani bunlar da birbirini götürdü. O zaman bizim cevabımız ne geldi arkadaşlar? Kök beş eksi kök iki geldi diyebiliriz. Bu da on ikinci sorumuzun çözümüydü arkadaşlar. Bir sonraki derse hemen geçiyoruz. Tam karede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.